Herkese merhaba dostlarım. Bu videoda madencilik yaptığımız işlemciye overclock yaparak madencilik gelirini nasıl üç kat arttırabiliriz buna bakacağız. Daha önce kanalda işlemcimizle nasıl madencilik yapıldığını ayrıntılı olarak anlattığım videoya da kanalda ve açıklamaya da bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Yapacağımız işlemde bilgisayarı birkaç defa başlatmam gerektiği ve işlemciden ne kadar verim alabileceğimizi daha net görmek için ekran kaydı yerine kamera ile ekran kaydı alacağım için görüntü birazcık bulanık olacaktır. Hadi şimdi işlemcimizle nasıl işlemler yapacağımıza bir göz atalım. X M R dosyasına çift tıklayıp dosyamızı açıyoruz. Verilerin ekrana yansımasını bekliyorum. Ve şu an işlemcimizden bin üç yüz yetmiş üç M H'lık bir kazım gücü elde ettiğimizi görüyoruz. Tabi bu işlem, bu kazım gücü ara ara yükselebilir. bin dört yüz bin üç yüz arası gelip gidiyor. Bu işlemciden herhangi bir ekstra bir şey yapmadığımız sürece bu kadarlık bir kazım gücü elde ediyoruz. İşlemcimizi sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdığımız zaman ise işlemcimiz daha fazla güç kullanıp daha yüksek M H'ta kazım yapabiliyor. Yönetici olarak çalıştırdığımızda maksimum bin dokuz yüzlere ulaşan bir kazım gücü elde ediyoruz. bin sekiz yüz bin dokuz yüz arası bir güç elde ettiğimizi görüyoruz. Bu değerlerin üzerine overclock yapmadan çıkamıyoruz dostlarım. Şimdi bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Ve BIOS ekranına gitmek için F iki tuşuna basıyorum. Bilgisayarımın yeniden başlatılmasını bekliyorum. Bilgisayarım başlarken ana ekranda bana en altta zaten BIOS ekranına gitmem için hangi tuşa basmam gerektiğini söyleyecek. En altta F iki tuşuna basmam gerektiğini söylüyor ve ben de F iki tuşuna basarak BIOS ekranına ulaşıyorum. BIOS ekranında işlemcimize overclock yapacağız. Tuning Wizard kısmını tıklıyorum ve burada işlemcimin üç bin megahertz'de çalıştığını görüyorum. Daha sonra Next diyorum. Daha sonra normal internet ve tarayıcı için mi kullanacağımı yoksa oyun ve edit için mi kullanacağımı söylüyor. Ben oyun ve edit için kullanacağımı seçiyorum ve Next tuşuna basıyorum. Burada benden istediği şey hangi soğutucu sistemini kullanacağım? Stok soğutucu mu yoksa kule tipi soğutucu mu yoksa sıvı soğutma mı kullanmam gerektiğini soruyor. Bu kısım çok önemli. Şayet işlemcinizi yeterince soğutmayacak bir soğutucu varsa bu işlemi stok soğutucuda overclock yapılmamasını öneriyorum. Ben üç yüz altmış radyatörlük sıvı soğutucu kullanıyorum ve onu seçtikten sonra Next tuşuna basıyorum.
Ve daha sonra bilgisayarımı yeniden başlatıyor. Bu kısımda BIOS ekranına tekrar dönmeyeceğim. Bakalım ne kadar verim elde edeceğiz, ona bir göz atalım. Bilgisayarımız yeniden başladıktan sonra tekrar madencilik dosyamıza gidiyoruz ve madencilik dosyasında ve tekrar madencilik dosyasını çalıştırıyorum. Bakalım verimimiz ne kadar olmuş. Arka planda çalışan uygulamaları kapatıyorum. iki bin dört yüz ile başlayan kazım gücümüz üç yüz yetmiş üç yüz seksenlere kadar çıktığını görüyoruz. Ve şu an dört yüz civarına çıktığını görüyorum dostlarım. dört yüz doksan beş maksimum hızla çalıştığını görüyorsunuz. dört yüz ve dört yüz doksan beş arasında bir kazım gücü elde ettik işlemcimize overclock yaparak. Daha sonra tekrar kapatıyorum ve tekrar bilgisayarımı kapatıp tekrar BIOS ekranına dönüyorum. Yeniden başlatıyorum bilgisayarımı. Tekrar F iki tuşuna basıyorum. Ve tekrar BIOS ekranındayım. BIOS ekranda en sonda sistemin nasıl çalıştığını seçiyorum. Optimal, yani en yüksek güçte çalışılmasını istediğimiz seçiyorum ve sol taraftaki çok önemli değil ama hazır gelmişken, e, RAM'imi de overclock ediyorum. Sizin bunu yapmanıza gerek yok. D O C P kısmındaki profil biri seçtiğimde normalde RAM'imi overclock ediyorum. Siz eğer sadece işlemcinizi overclock edecekseniz RAM'inizi overclock etmenize gerek yok. İşlemci madenci de ekstra bir kazım gücü elde edeceğini düşünmüyorum RAM'in. Ama hazır gitmişken onu da yapayım dedim ve tekrar bilgisayarımın yeniden başlamasını bekliyorum dostlarım. Bilgisayarımız tekrardan açıldı. Tekrardan çalışan uygulamaları kapatmak için bekliyorum. Arka planda çalışan uygulamalar Discord, Steam ve diğer oyunlar çıktığında onları da kapatıyorum ki işlemcim ekstra yük altına binmesin.
Tekrar madencilik dosyasının olduğu hard diske gidiyorum. Madencilik dosyam hard diskte. Ben bilgisayarıma S S D takmıştım. O yüzden onu S S D'nin olduğu kısma getiriyorum. Masa üstüne getirdiğim zaman S S D'de olmuş olacak. Çünkü benim Windows'um S S D'ye yüklü. Hard diski sadece ekstra depolama birimi olarak kullanıyorum ve tekrar madencilik dosyasına gidip sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırdığım zaman beş bin küsuratlı bir kazım gücü elde etmiş oluyorum bilgisayarıma overclock yaparak. bin iki yüz bin dört yüz arası kazım gücü elde ettiğimiz işlemciden overclock yaparak beş bin seviyelerine ulaşan bir kazım gücü elde ediyoruz dostlarım. Videoyu sonlandırmadan tekrar uyarımı yapmak istiyorum. İşlemcinizi yeterince soğutacak bir soğutma sisteminiz yoksa işlemcinize overclock yapmayı önermiyorum. Ben üç yüz altmış radyatöre sahip bir sıvı soğutma kullandığım için bu işlemi yaptım. İşlemci madeninde çok ufak rakamlarda bir kar edebileceğimizi tekrar belirteyim. Bu işlemde nasıl yapıldığını merak edenler için hazırladım. Ben ekran kartı madenciliği yanında hali hazırda çalışan işlemcim ile madencilik yaparak kazancımı bir miktar arttırmak için bunu yapıyorum. Ekran kartı madenciliği ve işlemci madenciliğinin nasıl yapıldığını merak eden dostlarım için de video linklerini açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.